Hepinize selam Queen'lerim video ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tatile hazırlık videosu çekiyorum. Diğer sefer de tatile gitmiştim ama diğer seferinde yani güzel tatil geçirememiştim. Güzel videolar da çekememiştim. Ama bu sefer güzel videolar çekeceğim. Zaten kışa gelmesine bir iki ay kaldı. Onun için eşyalarımızı hazırlayacağız. Ve yaz tatiline. Ama Queen'lerim tabii ki tek başıma gitmeyeceğim. Yanımda arkadaşım da olacak. Miga World Angels. Onun YouTube kanalını buralarda bir yere bırakırım. Ama bu videoda gözükemeyecek. Çünkü evde değil şu an galiba kendisi. Az önce gittim, evinde yoktu. Alışverişe çıkmış olmalı. Queen'lerim, şimdi biz çantayı hazırlayalım. İlk başta şunu hazırlayacağım. Şunları koyacağım. Ben ve arkadaşım kullanırız bunları. Fazla o kadar koymayacağım diyecektim ama hepsini getirdim. Neyse sorun değil. Yazlık şeylerini alacağım. Şunu da alacağım. Bundan da, bundan da alacağım. Bunu da. Queen'ime bunların bu bölümün hepsini alıyorum. Öyle. Kapat şurayı hemen. İkinci bavulumuza da geçelim. Bunları alıyorum. Gözlükleri almayı da unutmayacağım tabii, umarım unutmam da. Gözlük girmiyor. Gözlük girer misin canım benim? Neyse bunları da böyle gözüme takarak götürürüm artık. Yapacak bir şey yok queenlerim. Bunları da. Şimdi bakım ürünlerini de alacağız. Bakım ürünlerini şuraya koyacağız. Niye konuşamıyorum ben? Saç ürünlerini alacağım sadece. Diğer krem falan hepsi orada var büyük ihtimal. Bu da öyle havuzda giymelik şey böyle. Queen'lerin başka desem hiçbir şey yok. Bunları da gözüme takarak gideceğim zaten. Bunları kapının önüne... Ay. Az kalsa çantamı unutuyordum. Hı. Tamam Queen'lerim, bunları hemen çantanın kapının önüne koyalım. Tatil vlog da zaten gelecek. O da. Queen'lerim bir şey unuttuk. Kameramızı almayı unuttuk. Bu arada alalım, yeşil alalım. Hiç fark etmez.
Evet queenlerim. Videom biraz kısaydı. Çünkü eşyalarımı hazırlamam falan bu kadardı demek isterdim. Ayakkabılarımı da unutmayacağım. Evet. Gözümden hiçbir şey kaçmıyor gerçekten. Evet queenlerim. Tüm eşyalarımı aldım sayılır. Hemen şöyle gözden geçireyim. Evet. Queenlerim, evet bir videomun daha sonuna geldik. Başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.